Evet, bugün bir evimize misafirliğe gidelim bakalım, bir komşumuza misafirliğe gidelim. Bacası tutuyor komşumuzun, bacası tutuyor. Kış günü tabii Minacığım. Dedeciğim merhabalar. <laughs> Dede, dede uçtu.
Dede uçtu.
Dede misafir. Dede misafiri sevmiyor. Dede misafir. Dede uçtu gitti. Dede nereye gitti Mina? Dede.
Dede kim ya?
Dede merhaba dede dedim. <laughs> Dede.
Kim o?
Koltuktan uçtu gitti. Bilmiyorum ki.
Çocuk mu? Senin sınıf arkadaşın.
Bilmiyorum ki, yok. Değil değil. Normal şey. Dedem, aa dedem burada dedem. Dedem. <laughs> Dedem. Dedem kaçtı gitti vallahi dedem. Nenem. Nenem nenem burada.
Ne?
Neyse dur nenem. Allah Allah. Dedem merhaba dedik dedem. Dedem <laughs> uçtu gitti. Neneciğim merhaba, dur. Yana, yanacaksın. Gel şöyle bir otur bakalım.
Ya sessiz konuşun ya.
Dur bakayım bir saniye. Bizi bir ağırlayın bakalım. Bakalım dur bakayım bir torunu bir içeriye alalım. Evin kedisini alalım. Evin bebişi. Sen şöyle koltuğuna... Ay pardon Tuğracığım. Şöyle bir koltuğuna otur.
Ben böyle bakıyordum.
Dolabımızın kapısını kapatalım.
Ama boş ver atmadım.
Evimizin köpeğini de alalım. Dedem. Da dedem dedem artık dedem kalabalığı görünce bizden korkmuş bu, yalnız ya evde. Evde yalnızken bizden korkmuş bu dedem. Korktu ses nereden geliyor diye. Dedem merhaba, otur bakayım dedem, kaçma bak. Bak aile gelince artık şey yapmıyorsun. Bizden korkma, biz dostuz. Biz dostuz, evde yalnız korktun tabii. Bak biz dostuz, balıklarını da bir yemleyelim bak, dur bakayım bir bak. Dost olduğumuzu göreceksin bizim. Dur bakayım bak evde soğuk olmuş. Oğlum biraz para yakayın şöyle bir ateşe bir odun atın şöyle birazcık bir yansın şöyle odunumuz. Evimizin köpeği de buradaymış. Evet. Dolapta da o pastalar, domatesler, havuçlar. Evet. Evet. Durun bakalım. Bakalım bir. Dedem. Dedem şu kitabı da artık bırak. Şöyle kenara koyalım artık. Şöyle kenara koyalım. Bak müzik müzik açtık. Bak size müzik açtık. Şöyle. Evimizin babası da gelsin. Sen de anahtarı da şöyle koy bakayım bir kenara. Anahtarı da şöyle kenara koyalım. Dolabımızda da şeyler var. Evet. Bakalım evimizin oğlu da gelsin. Evimizin oğlu da şöyle dedemin yanına otursun. Evet. Işıkları biraz kapatalım şöyle.
Evet bakalım. Oo, evimizin annesi yemek yapıyormuş. Evet, şöyle koyalım bakalım. Bunu bir alabiliyor muyuz? Buradan birazcık da ekmek yapalım şunun üzerine. Evet, şunu şöyle kenara alalım. Bir tane daha şöyle. Bir tane daha bir ekmek keselim. Bunlara yemek hazırlayalım. Bakın biz dostuz. Oo, kaşıklar, çatallar. Her şey buradaymış. Evet.
Tam da aile uyuyor.
Evet, evet Minacığım bak. Dolapta her şey var. Dedem korktu bizi önce. Yalnız tabii dedem. Dedem hadi gelin bakalım şöyle bunları burada yemek hazırlayalım. Bak bu şu yaramaza bak, yaramaza bak. Oo bak Mina ne diyor bak. Bak bak bak. Bak bak. Oo çok hoşuna gidiyor. Dur bakayım sular da akıyor mu? Akıyormuş sularda. Bardak var mı? Bardaklara da bir su dolduralım şöyle. Oo Mina hadi sen şunlara devam et, bardaklara bakalım. Dedem nasıl uçtu?
Fır diye uçtu.
<laughs> Dedem, dedem korktu.
Merhaba dedik, uçtu.
Evde, evde, <laughs> evde, dedem evde yalnızdı. Dedem dedi bizi kesecekler dedi herhalde. <laughs> Dedem emekli maaşını çalacaklardı dedem. <laughs> Evet. Oo bakalım şöyle çatal bıçakları da. Oo köpek acıkmış köpek. Oğlum seni beslemiyorlar mı? Al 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 bak biz bonkör adamız ya. Al şu etleri de sen ye. Sağlıksız bunlar. Bunları sen ye. Ha, tamam dur bakayım. Bunlar vejetaryen. Bunlar şöyle mantarları falan yesinler. Dedem zaten dişlere bakalım dedemin. Oo bakayım dedemin dişleri inci gibi. İnci gibi dedemin dişleri. Onu zaten şey yapamaz. Gel bakayım dedem. Gel korkma bizden. Gel bakalım. Gel dedem sen şöyle evin reisisin. Şöyle baş köşeye oturtalım seni. Evet sen de. Oo nenem. Nenemi de alalım nenemi. Nenem de şöyle evin şeyleri tabii bunlar. Evet bakalım başka neler yapabiliriz burada. Yine bir tane hamburger tarzı bir şey yapalım. Şöyle. Büyük yapalım hamburgeri. Dur bakalım şöyle. Üzerine gelmiyor mu? Heh, geldi. Bunu da böyle üzerine. Bir tane daha. O araya araya bir tane daha. O biraz daha şöyle bir sucuk koyalım. Bir ekmek daha koyalım. Dedem sen bunu hak ettin. Az önce seni korkuttuk. Kusura bakma dedem. Oo maşallah dedem. Bak dedem nasıl yedi dedem. Aferin nenem. Biri yer biri bakar. Kıyamet ondan kopar.
Evet, şöyle bir üstüne alalım. Nineme de şöyle, biz bonkörüz. Üstüne şöyle yapalım. Bu niye gelmedi? Heh, şöyle. Neyse, olduğu kadar, olmadığı kader. <laughs> Oo nenem. Nenem aç bırakmışsınız nenemi. Nenemi ne zamandır doyurmuyorsunuz? Yazık değil mi bunları ya? Nenem al bakayım. Oo. Nenem. Nenem nenem. Ah nenem. Seni, seni doyurmuyorlar mı nenem? Seni aç mı bıraktılar seni? İyi ki gelmişiz bak misafirle. Bak yavan ekmek yiyor nenem. Hmm. Hiç bakmıyor musun buna? Bu gelin herhalde. Bu gelin galiba hiç bakmıyor. Dur bakalım nenem. Şunları da bir şey yapalım. O ne? Oo. <laughs> Nenem. Evet, şu çocuğumuza da bir şey yapalım ya. Şu çocuğumuza. Ne yapalım? Bak bu kızımız da bir şeyler yesin. Mina. Mina, buna da sen yedir hadi. Al Mina. Evet, köpeği alalım artık. Bunun karnı doydu. Bak burada da bir şey sıkacağı var. Meyve şeyi. Dolduruyor mu? Şu lambayı da kapatalım. Boştan yere yanmasın. Dur bakayım bir de şey yapalım şöyle. Fırına tavuk yok mu? Dur bakayım şöyle tavayı bir alalım bakalım. Şuradan şöyle bir alalım şeyimizi. Mantarı sadece alamıyor muyuz? Evet, şöyle bir domatesleri şeyleri bir üzerine. Oo, biraz şey oldu ama bunu böyle <laughs> Mina evin reisi, onlara sandalye yok mu? Dur bakayım hadi gel şöyle, pişti bu. Şunu da al kenara koy bakayım bir. Al bakalım. Evet. Oo, Mina evin reisi de acıkmış. Sen besle. Hadi bakayım şunu da şöyle bir besleyelim. Burada şey müzik yok muydu müzik? Bunu değiştirelim bakalım plakları.
Birazcık da müzik dinleyelim.
Biraz da müzik dinleyelim Minacığım. Dur şunu sulayalım mı biraz? Sulanıyor mu o? Sulanmıyor. Bak bak bak. Bu da evin oğlu. Evin oğlu. Bu, bu da evin gözleri görünmeyen çocuğu. Bak bak bak. Biraz daha şöyle odun atalım Minacığım. Evet, köpeğin karnı doydu. Onu artık şöyle bir gönderelim. Şöyle gitsin bu. Heh, al bakayım onu. Hadi git. Hadi git bakayım. Hadi seni yolladık bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım sen gittin. Geri geldi o. Artık şöyle bir aile büyüklerimizi evin baş köşesine oturtalım da çocuklar da Minacığım, çocuklar da yemek yesinler. Çocuklar da yemek yesinler. Sen nereye geçtin bakayım? Sen nereye geçtin? Oğlum sen de otur şöyle. Al bakayım. Al bakayım. Ha, sana verirken hop. Al bakayım. Hop. Hayır. Buna bakayım. Minacığım. Ee, burada bakın çocuklar size de çikolatalar.
Hı, evet. Gel bakayım sen de. Şöyle gel bakayım. Buradan şöyle. Minacığım. Bak buna da şey yedirelim gel. Evet. Bunlara da şöyle. Gel bakalım buna bir buna bir buna bir sucuk kızartalım ya. Buna bir şöyle bir sucuk kızart. Bak bu evin hanımı da acıkmış Minacığım. Şöyle bir geldi. O sıcacık Minacığım. Bak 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 bak. Şuradan bir tane de bir tane de bir hamburger yapalım da. Mina yedir bakayım. Bu pişti herhalde, bunu kaldır. Sen de şöyle oturabilirsin. Evet artık şu ev hanımı da otursun. Elindekini de alalım Mina. Elindekini de az şöyle bakayım. Evet. O da bir şeyler yesin. Hatta Mina bir tost yap. Tost yap da yesinler bak şöyle bir.
Yapayım.
Oo, yap bakalım. Bir de şunları doyur bakayım. Evet bu çocuğa ne verelim Mina? Ne verelim çocuğa?
Peynir verelim.
Var mı? Nerede peynir? Ben göremedim. Hı, tamam. Bir peynir şöyle biraz yesin de bir sevinsin bakayım gariban. Bak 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 bir sevelim bak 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 bak. <laughs> Evet Minacığım bak şu pişeni de.
Ağzı da kocaman.
Evet. Hadi bakayım evin şeyine de kapatalım artık dolabımızı. Bakayım kapattık artık. Burada bir de dede, dedeme su götürelim, sevaptır. Dedem. Evet şöyle. Oo doldu. Doldu bak şöyle bir götürelim bakayım, bir içsin bakayım ne yapacak. Dedem şimdi bir de ayıp giyirmesin bu. Bakayım. Yok. Neneme de verelim Mina. Neneme de ver. Mina neneme de, neneme de su ver. Neneme de ver. Bardak nerede? Şuradan bir tane al Mina. Evet. Neneme de götür Mina. Sevaptır Mina.
Ninem al bakalım. Hadi bakalım hadi.
Hadi götür nenem de içsin.
Ninem neredesin? Heh.
Nenem.
İç bakalım.
Nenem de içti. Nenem bardağı da yuttu herhalde. <laughs> Bardağı da yedi nenem. Nenemi nasıl aç bıraktılarsa. <laughs> Nenem. Bakalım şöyle bir. Oo dedem saat geç olmuş dedem. Dedem ev ahalisi biz bu kadar yeter. Vallahi seni de korkuttuk yani, hakkını helal et böyle evde yalnızken. Böyle attın kendini dışarılara. Bizi ağırladınız. Çok teşekkür ederiz. Biz de biraz sizin karnınızı doyurduk. Evinizde biraz dağıttık. Kusura bakmayın. Biz yine misafirliğe geliriz. Hadi müzik de açık kalsın bakalım. Bizden sonra devam edin birazcık şey yapmaya. Açalım televizyonu. Haberleri izleyin. Hadi bakalım, hoşça kalın.